Günlük analize hoş geldiniz. Geçtiğimiz haftanın ilk günlerinde Amerika'da mali teşvik paketine yönelik beklentilerin artması ve Kovid on dokuz vaka sayılarında ülkelerde halen artışlar yaşanması ile altın fiyatlarında bir miktar toparlanma sağlanmış ve bin sekiz yüz yetmiş beş seviyeleri test edilmişti. Fakat sonrasında piyasalar dikkatlerini Kovid on dokuz aşı çalışmalarına çevirdi. İngiltere'de aşılama işleminin başlaması ve Amerika'da F D A'nın Pfizer'ın aşısına onay vermesi piyasalar tarafından olumlu karşılandı ve bu gelişmeler ile fiyatlar üzerinde bir miktar baskı oluştu. Tüm bu gelişmeler ile birlikte geçtiğimiz haftayı bin sekiz yüz otuz dokuz seviyelerinde kapatan altın dolar grafiğinde aşılama çalışmaları, Kovid on dokuzda küresel bazdaki yeni vaka sayıları, Amerika'daki mali teşvik paketi konusundaki gelişmeler merakla takip edilen konuların başında yer alıyor. Bu haftaya gelecek olursak, bu haftaya genel bakış açısıyla baktığımızda ise salı günü başlayacak olan Federal Açık Piyasa Komitesi'nin toplantısı dikkat çekiyor. Toplantı iki gün sürecek ve çarşamba günü Fed faiz oranını açıklayacak. Ardından da bir basın toplantısı olacak. Bu sebeple altın fiyatlarında volatilite oldukça artacaktır. Bugün içerisinde ise fiyatları sert etkileyebilecek bir ekonomik veri akışı bulunmuyor. Altın dolar grafiğini teknik olarak inceleyecek olursak yukarı yönlü hareketlenmelerde sırasıyla bin sekiz yüz elli, bin sekiz yüz yetmiş beş, bin sekiz yüz doksan seviyeleri direnç noktaları olarak izlenebilir. Gevşemelerde ise bin sekiz yüz on beş, bin sekiz yüz ve bin yedi yüz seksen dokuz seviyeleri destek noktaları olarak test edilebilir. Kanala abone olarak güncel bilgi ve yorumlardan anında haberdar olabilirsiniz. Yarın görüşmek dileğiyle bol kazançlar diliyorum.